Herkese yeniden merhabalar. Evet, bir süredir yoktum. Artık geri geldim. Minecraft içerikleriyle karşınızdayım. Evet, bu videoda çok bir şey anlatmayacağım. Sadece evimi göstereceğim. Şuralarda kar yağdı. Burada sandıklarımız var. Bir tane çalışma masası var burada. Burada şömine gibi bir şey var. Yani ne olduğunu tam anlayamadım. Ben de bilmeden yaptım. Burada koltuk var. Şurada bir ranzamız var. Yataklarımız var. Burada yemeklerimizi falan pişirmek için fırınımız var. Şöyle evi de şöyle göstereyim. Şurada zaten gözüküyor. Yanında böyle bir yer var. Buraya da yakında güzel bir ev yapacağım. Şöyle bir merdiven var evimizde. Uzun bir merdiven biraz. Şöyle yanlardan üstten görünümünü göstereyim. Şöyle bir tarafta huş, bir tarafta akasya, bir tarafta meşe. Güzel bir ev yaptım. Fena olmadı. Güzel oldu. Yani Minecraft'la ilgili her türlü videoyu çekebilirim. Tabi modlarım yok. Modlu videolar çekemiyorum. Şurada bir portal gördüm. Video sonrası bakarım ona. Modlarım yok. O yüzden iyi yapamayabilirim. Ama böyle güzel de bir ev oldu yani. Modları çok beğeniyorum. Eşyaları falan gayet iyi. Böyle bir evim var. Güzel. Yani diyecek bir şey de bulamadım. Şöyle şuraları huş, ladin, koyu meşe, cam, bura meşe, huş, akasya, meşe. Buraları az önce huş dedim. Meşe orası. Burada merdiven. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.